Bugün okulun ilk günü. Ne yapacağım şimdi ben? Neyse uyanayım. Bugün günlük rutinimi size anlatıyorum. Hemen gideyim de elimi yüzümü yıkayayım. Hı? Tamam, bir de dişimi fırçalarsam mük olur. Tamam, biraz bir de çişimi yapayım. Tamam, bu biraz ayıp. Neyse, şimdi gidip üstümü değiştireyim. Bu oldu galiba. Neyse, çok da yakışıklı oldum. Hemen gidip dışarıdan biraz hava alıp geleyim. Lan, bugün de hava yağmurluymuş. Neyse, bir şey olmaz. Arabamla gideyim bugün o zaman. Evde bayağı karmaşık bir yeri bulamıyorum. Tamam. Hemen şu paraşütümü çıkarıp çantamı almam lazım. Çantamı hemen alayım. Çantamı aldım. Şimdi okula gidebilirim. Kapı evi kilitleyelim de sonra soymasınlar evi. Tamam. Evimi de mavi yapayım. Mavi çok seviyorum. Arabam da büyük. Çok zenginim. <laughs> Neyse, okula geç kalacağım. Okul saat 8'de başlıyor. Saat 7.30. Çok hızlı arabam var. Of, arabam. Arabam. Hey. Arabamı şöyle güzelce park edeyim. Haha. Hemen derse girelim. Ama saat 8 olmuş. Derse girmem gerekiyor. Aa. Hadi son derste çalarız artık evime rahat da gidebilirim. Olamaz işte ders çaldı, hemen evime gitmem gerekiyor. Öf, sonunda okul bitti ya. Öf, bugün matematikçi hocası da çok ödev verdi, ben ne yapacağım? Neyse eve gideyim de hemen yapmam gerekiyor. Biraz şarkı açayım. Arabam, arabam, hey ver bakayım Makko. Hey arabam kaççı, seviyorum cit kalamatçı. Heh, benim evim şurada. Heh, güneş de açtı. Çok güzel bir gün. Şu kapıyı da açayım. Heh. Kitle kapıyı. Şu sırt çantamı çıkarıp paraşütümü giyeyim. Ya da neyse direkt üstümü değiştireyim, pijamamı giyeyim. Rahat ederim. Bu iş çok sıkıyor ya. Nasıl da forma seçmişler. Hemen üstümü değiştirip geliyorum. Oh be, rahatladım. Neyse hemen odama gideyim.
Alt katta ödevlerimi yapmam gerekiyor. İşte bilgisayarım. Önemli notlarımı kitabıma alayım. Bir de bir tane not defteri alsam yeterli bana. Şunu da not edeyim. Bunu da not edeyim. 30 dakika sonra. Oh be, sonunda bitirdim. Birazcık da oyun oynayayım. De bilgisayara çıkken. Nerede bu oyunum? Bayağı da... Heh, burada. 20 dakika sonra. Neyse, bu kadar yeter bilgisayar oynadım. Şimdi ne yapabilirim ki? Bütün ödevlerimi bitirdim. Biraz televizyonda haberlere bakayım. Oh. Ekonomi batıyor. Dolar 25 TL oldu. Benzin ise 35 liraya yükseldi. Bu ekonomi nereye kadar gidecek bilinmiyor. Öf, kapat yine ekonomi ya. Neyse, arabama benzin almaya gideyim bari. Benzin kırmızı yanıyordu. Evimi kilitlemedim. Öf, hayat çok sıkıcı. Saat de 3 daha. Bir de oruç tutuyorum. Şimdi ne yapacağım? Karnım da bayağı acıktı. Neyse, şu benzinlik nerede? Benzinliği bulamıyorum ya. Heh, şurada pardon. He, benzinliğe gitmişken bir de arabamı da yıkatayım. Çok kirlendi. Şöyle bayağı iyi. Sıfırdan koydum. Oy, benzini koysana oğlum. He, şuna bak. Hoş geldin. Tamam, benzini doldurayım. O sırada ben de gideyim de. Tamam. Borcunuz 90, borcunuz 500 TL. Ne? Kardeşim 5 litre benzin aldım sadece. Ben ne yapabilirim abiler? Of ya, al al. Al da kurtul git. Al. Al. Alsana oğlum. Heh, aldım. Şunları da kapatayım, hala cebimdeler. Arabamın benzinini doldurduğuma göre bir de benzinciye gideyim. Şöyle koysam olur. Tamam. Hemen şimdi iş. Oh, arabam gıcır gıcır oldu.
Şurada biraz telefona bakmak istiyorum. Canım çok sıkılıyor. Artık hayattan bıktım bıktım. Şuraya arabam park etsin. Ben de hemen çantamdan bir tane telefon alayım. Yeni Iron Man 5 gösterimlere çıktı. Ne? Iron Man 5 gösterimlere mi çıktı? Hemen bunu kaçırmamalıyım. Hemen sinema yerine gideceğiz. Sinema da buradaymış. TV Station. Şöyle hemen park edeyim güzelce sıfırdan. Koş koş koş. Biletimi almayı unutmuştum. Bilet de kafeden mi alınıyor acaba? Bir tane bilet alabilir miyim Iron Man 5 için? Buyurun. Teşekkür ederim. Evet. Biletimi aldım. Aha, nasıl yapılıyor? Iron Man 5 5 dakika sonra başlıyor. Hemen gireyim. Bir saat sonra. Ve son. Ne kadar da güzeldi ya abi ya. Vallahi çok beğendim. Bir daha gelir miyim? Bence giderim. Bakayım saat kaç olmuş. Oo, saat 6 olmuş, zaman ne ara geçti ya. İftarda yaklaşmış, hemen gideyim de alışverişimi yapayım. İftar için hazırlıkları yapmam gerekiyor. Her şey de hemen yanımda ya. Market de burada. Şöyle hemen koyayım. Alacaklarımı hemen koyayım. Çikolata alayım yemekten sonra yemek için. İftarda pizza yemek istiyorum. Bir dilim pizza alacağım. Alsana. Heh, tamam. İçecek olarak da kola alacağım. Tamam, bu kadar şeyler yeterli. Şimdi ödeyelim. Borcunuz 99 TL 99 kuruş tuttu. Buyurun parası. Teşekkürler. Konuşma. Heh, tamam, teşekkürler. Market arabası da kapat. Alışverişimi de yaptığıma göre artık evime doğru yola çıkabilirim. Şöyle. Evet, evim gözüküyor. Saat da şu anda 6.30 olmuş. Allah, arabayı da çaktık. Çok şeysiz kullanıyorum. Benim ehliyetim yok aslında, biliyor musun? <laughs> Aç kapıyı, çıktım. Lan lan, ne yapıyorsun? Gel buraya. Yanlışlıkla evime arkadaşlar adam girdi. Neyse. Saat de 7 oldu, hemen bekleyeyim.
Artık okun ezan okun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aha okundum. Nom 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 nom. Bayağı güzel. Güzelmiş ya bu pizza. Çıktık. Biraz da telefona bakayım. Telefonlarda hiçbir şey yok ya. Saat daha 8. Biraz daha haberlere bakmayı düşünüyorum. 4 kişilik bu aile soda zehirlenmesinden maalesef hayatını kaybetti. Komşuları haber alamayınca polis ekiplerine haber verince evden de ölü bulunmuştu. Evet ya abi, insanlar da nereye gidecekler? İnsanlar soba zehirli daha soba kullanılıyor abi ya. Soba zehirlenmesine ölenleri var artık. Oha, saat 9 olmuş. Yarın erken kalkacağım. Hemen odama doğru gideyim. Tamam. Bugünlük rutinim de böyleydi. Nam nam nam. Eren'in brookhavendeki günlük zamanını beğendiysen yorumlarda belirt.